Gri Gandalf ve Ak Gandalf. Aslen Olórin olarak adlandırılan Gandalf, Maiar'ın en bilgisi olarak kabul edilir. Kadim ismi Olórin, Elfler ona Mithrandir der. Cüceler arasında ise Tharkûn, Güney diyarındaki adı Incánus'tur. Doğuya gelince oraya yolu hiç düşmemiştir. Gandalf, Smaug'dan Yalnız Dağ'ı geri almak için Thorin'e katıldı. Tek yüzüğü yok etmek için Yüzük Kardeşliğini topladı ve Yüzük Savaşı'nda özgür halklara önderlik etti. Orta Dünya'nın kötü güç Sauron ile savaşında önce Gri, sonra Ak Gandalf halkı için. Ve bizler sizin için bu videomuzda bilge büyücünün değişimi ve dönüşümü üzerinde duracağız. Tolkien'in Orta Dünyası'nda büyücüler farklı renklerle ifade edilen bir hiyerarşiye göre ayırt edilirler. Renklerle ilgili katı bir sıralama sistemi olmamasına rağmen kesin olan bir şey vardır ki o da beyaz, gri'nin yükseltilmiş halidir. Ancak gri Gandalf'la Ak Gandalf arasındaki fark bir gardırop değişikliğinin ötesindedir elbette. İlk olarak gri Gandalf'ı Ak Gandalf'tan farklı kılan şeyin ne olduğunu anlamak için Gandalf'ın gerçek kimliğini bilmek gerekir. Orta Dünya'da yaşlı bir adam olarak dolaşmasına rağmen kökenleri çok daha derin ve ilahiydi. Gri Gandalf, Arda'dan barışı sağlamak için gönderilen bir Maiar hizmetkarından daha çok yaşlı bir insan görünüme bürünmeyi seçti. Aslında o, Arda'nın yaratılmasına yardım eden ve inanılmaz bir güce sahip olan bir varlık ırkı olan Maiar'dan biriydi. Esasen Valar tarafından Orta Dünya'nın Sauron'la savaşmasına yardım etmek için gönderilen ilahi bir elçiydi. Bu ayrıcalıklı geçmişine rağmen Gri Gandalf, Orta Dünya'da hırpalanmış gri cübbesi içinde dolaşmayı seçti ve hiçbir zaman gerçek güçleriyle gösteriş yapmadı. Gri Gandalf'ın alçak gönüllü doğası gerçek doğasını sergilemesini engelledi. Gri Gandalf korkulardan, acılardan ve yorgunluktan muaf tutulmadı ve açlık, susuzluk ve uykusuzluk çekebiliyordu. Orta Dünya'daki hemen hemen herkes onun kim olduğunu biliyor ve ona çok saygı duyuyordu. Gri Gandalf bu saygıyı sadece onları koruyarak değil, aralarında yer alarak kazandı. Onu ilk gördüğümüz sahnede Shire'e gidiyordu ve Hobbit çocukları onu gördüklerine sevinçle koşuyorlardı. Arabasıyla uzaklaşırken onların dört gözle bekledikleri havai fişekleri arkasında bırakıyordu.
Gandalf, my old friend, this will be a night to remember.
Bilbo'nun doğum günü partisinde yine havai fişeklerini kullanarak geceyi Shire'deki herkes için unutulmaz bir gece haline getirdi. Gandalf, Orta Dünya'nın sıradan insanlarını neşe getirmek için zaman ayırabilen çok güçlü bir bilge büyücüydü. Herkesi kötülüklerden korumak onun sorumluluğundaydı ama onların arasında olmayı ve onlarla vakit geçirmeyi de unutmazdı. Bu göründüğünden daha önemli bir detaydı. Çünkü tüm zamanını kötülükle ve diğer büyücülerle savaşarak geçirseydi neyi veya kimi korumak için savaştığını unutabilirdi. Sıradan varlıklarla sıradan zaman geçirerek Gandalf sıradan olmanın ne demek olduğunu çok iyi bildi, anladı ve bizlere bunu çok net yansıttı. Pipo içiyor ve Bilbo'yla birlikte piposundan çıkan dumandan halka figürleri yapıyordu. Gri Gandalf halkının kahramanı olduğu kadar yanında vakit geçirip rahatlayabilecekleri türden de bir karakterdi. Ancak sonları değişip dönüşen Ak Gandalf'ın ise Bilbo Baggins'le bir pipo içmeye ya da hobbitleri havai fişeklerle eğlendirmeye vakti olmayacaktı. Gandalf yüzlerce yıl boyunca elfler, cüceler, hobbitlerle arkadaş oldu. Bilgiyi öğrendi ve paylaştı. Aynı zamanda bu süreyi Sauron'un dönüşü hakkında bilgi toplamak için de kullandı ve daha sonra Bilbo Baggins'in elinde olan ve sonra Frodo'ya geçen tek yüzüğü bulmada hayati bir rol oynadı. Gandalf'ın Orta Dünya'daki en önemli amacı başkalarına umut vermekti. Bu Tolkien'in onun yaratımındaki niyetiydi. En zorlu durumlarda birinin moralini yükseltmede ve umut vermede elinden gelenin en iyisini yapardı. Frodo kötü şeylerin hiç olmamasını dilediğinde Gandalf ona bazen bunun kontrolümüz dışında olduğunu söyledi. Frodo'ya verdiği ders, içinde bulunduğumuz durumu değiştiremeyeceğimiz ancak nasıl ilerleyeceğimize karar verebileceğimizdi. Frodo bu dersi her zaman hatırladı ve yolculuğunun sonuna kadar devam etmesini sağlayan da bu dersti. Gri Gandalf kesinlikle kelimelerle oynamayı çok iyi biliyordu. Önceleri kardeşliğin en güçlü üyesi olan Gandalf bile Sauron'a karşı savaşta kendinden bir şeyler kaybederdi. Gri Gandalf'ın Yüzük Kardeşliği'nin başlarında Saruman'a karşı savaşını kaybetmesi, onun mucizevi güçte olmadığını gösterdi. Bu onu beklentilerin altında bir karakter yapmadı. Aksine yaptığı şey onu inandırıcı ve gerçekçi kılmıştı çünkü savunmasızdı. Yenilmez bir kahraman genelde ilginç bir karakter değildir. Kahramanımızın her zaman kazandığını görmek zamanla sıkıcı hale gelebilir. Gandalf sık sık kazanırdı ama her kavgayı değil. Onun hakkında takdire şayan olan şey yenilgilerinin onu insanlaştırmaması, kibrine ya da egosuna yenik düşmemesiydi. Gri Gandalf kendi sınırlarının farkındaydı ve yüzüğün gücünün cazibesine kapılmayı bile reddetti. Frodo çaresizlikten yüzüğü ona teklif ettiğinde Gandalf onu daha büyük bir iyilik için kullanmaya niyetli olduğunu kabul etmesine rağmen anında yüzüğü almayı reddetti. Daha sonra yüzüğün karanlık güçlerine kendisinin bile yenik düşeceğini itiraf etti. Frodo'nun tek yüzüğü yok etmesine yardım etme göreviyle kardeşlik kurulduğunda Gandalf onları Moria madenlerine yönlendirdi.
I am a servant of the secret fire. Wield The flame of Arnor.
Ve görünüşe göre burada öldü. Ama bu Gandalf'ın sonu değildi. Yüzük Kardeşliği'nde Khazad-dûm Köprüsü üzerinde Balrog'la savaştıktan ve aldığı yaralara yenik düştükten sonra Gandalf Orta Dünya'ya dönüşmüş olarak geri döndü. Ruhu düşünce ve zamanın dışına seyahat etmişti. Öldüğünde ruhunun izlediği yol bir büyücünün ya da bir faninin yolu değil, bir meleğin izlediği yoldu. İki kulede kardeşlikle yeniden bir araya geldi ama onlara aynı adam olmadığını söyledi. Artık gri Gandalf değildi. Kendini Ak Gandalf olarak adlandırdı. Birinin var olması diğerinin ölmesi gerekiyordu. Ama yeni Gandalf'ın Yüzük Kardeşliğindeki bilge adamdan ne farkı vardı? Yine en ihtiyaçları oldukları anda Fangorn ormanlarında Aragorn, Gimli ve Legolas'ın karşısına çıktı. Orta Dünya'ya tekrar döndüğünde ne Gimli'nin baltası ne Legolas'ın oku etki etti karşılarında parlayan beyaz ışığı. Sauron'u yaralayan Anduril nasıl olur da Gandalf'a karşı Aragorn'un elinde etkisiz kalabilirdi? İşte bu, Orta Dünya'ya dönen Ak Gandalf'ın Sauron'dan bile güçlü olabileceğinin göstergesiydi. Yüzüklerin Efendisi İki Kule'de benzer ama görünüşte daha güçlü bir varlık olan Ak Gandalf olarak geri döndü. Adını duyan Gandalf sanki uzun zamandır kullanılmamış bir sözü hafızasından bulup çıkarır gibi, "Çıplak ben geri gönderildim. Görevim bitene kadar kısa bir süre için ve çıplak dağın tepesine uzandım. Orada yukarı doğru baktım. Yıldızlar dönerken ve her gün dünyanın yaşam çağı kadar uzundu. Evet, ismim buydu. Ben Gandalf'tım. Evet, bana hala Gandalf diyebilirsiniz," dedi ve devam etti. Artık beyazım. Aslında Saruman'ım da denilebilir neredeyse. Saruman'ın olması gerektiği gibi. Ben ateşten ve derin sulardan geçtim ayrıldığımızdan beri. Bildiğimi zannettiğim şeylerin çoğunu unuttum ve unuttuğum şeylerin çoğunu yeniden öğrendim. Uzakta olan birçok şeyi görebiliyorum ama yakında olan birçok şeyi göremiyorum. Bu, Gandalf'ın gri Gandalf'tan Ak Gandalf'a dönüştüğü bir dirilişti. Hayata, dünyaya ve amacına dair algısı tamamen değişmişti. Bir Valar ve Arda'nın yüce tanrısı olan Eru, görevine devam etmesi için onu Orta Dünya'ya geri gönderdi. Gandalf'ın gazabı alevlendiğinde açığa çıkan gücü Sauron'un hizmetkarlarından çok azının ona karşı koyabileceği kadardı. Bu değişikliği göstermek için Gandalf'ın asası, kıyafetleri ve saçı tamamen beyazladı. Ancak değişiklikte hayranların fark edebileceğinden daha fazlası vardı. Ak Gandalf olarak Orta Dünya'ya döndükten sonraki, önceki hayatı kısa ve uzak bir anı gibi göründü ona. Valar'ın Orta Dünya'daki tek temsilcisi olan Ak Gandalf'a daha fazla güç ve bilgelik verildi. Kişiliğini ve anılarını korumasına rağmen bu yükseltilmiş bilgi Gandalf'ı daha az açık ve daha temkinli birine dönüştürdü. Beyaz elbiseleri ve asası da Valar tarafından gönderilen büyücüler arasındaki yeni konumunu temsil ediyordu. Daha önce Ak Saruman onların başıydı. Ancak iyi güçlere ihanet etti ve Sauron'a katıldı. Gandalf ondan kalan ünvanı alarak büyücülerin lideri oldu ve ona Saruman'ı cezalandırma yetkisi verildi. Beyaz, iyiliğin, kutsallığın ve ışığın sembolik rengiydi. Sauron'un renginin siyah olduğu düşünüldüğünde renkler arasındaki sembolik karşıtlık da anlaşılabilirdi. Diğer bir farksa Ak Gandalf'ın daha sert olabilmesi ve güçlerini daha kolay kullanabilmesiydi. Gri Gandalf gücünü kullandığı asa ile gösterirken Ak Gandalf'ın zihin kontrolü gücü dikkat çekiyordu. Bu Yüzüklerin Efendisi iki kulede etki altına alınmış Kral Theoden'in kolaylıkla yenildiğinde ve onu Sauron'un zehirli etkisinden kurtardığında görülebilirdi. Ayrıca elindeki beyaz ışıkla Nazgül'ü geri püskürttüğünde de gerçek gücünü dilediği zaman ifşa edebileceği görüldü. Ak Gandalf kendisi gibi benzersiz bir güce sahip olan atının üzerindeydi. Orada, cümle kapısının önündeki alanda sessiz ve hareketsiz bekleyen Gandalf, gölge elinin üzerinde oturuyordu. Dünyanın bütün hür atları içinde bu dehşete kıpırdamadan, oyulmuş bir heykel gibi sabit bir şekilde katlanabilecek tek at olan gölge elenin üzerinde. Ak Gandalf, büyücü Saruman'a karşı ilk seferinde kaybetmesine rağmen sonrasında onun asasını kolayca kırdı. Yüzüklerin Efendisi Kral'ın dönüşünde ayrıca Sauron'un güçleriyle savaşmak için asasını ve kılıcını iki kez kullanabilerek daha hızlı olduğunu gösterdi. Ancak daha güçlü Ak Gandalf olduğunda bile hala savunmasız olabilirdi. Diğer yetenekler arasında atı gölge eleğiyle iletişim kurmak, aklını kullanmak ve ateşe dayanmak vardı. Öte yandan Peter Jackson'ın üçlemesinde büyücüyü canlandıran aktör Ian McKellen bütün bunlara rağmen Ak Gandalf'ı daha az komik ve karakterin önceki versiyonuna göre daha az gerçekçi olarak tanımladı. Gri Gandalf benim favorim. Peter Jackson için de öyle. Biz her zaman Gri Gandalf'ı tercih ettik. O çalılıklarda uyudu. Dünyada daha yakındı ve pek ruhani değildi. Ayrıca daha komikti. Ondan daha fazla çeşitlilik vardı. Gri Gandalf'ın çok yönlü olduğunu düşündük. Gri Gandalf'ı Ian McKellen için daha özel yapan başka bir yön daha var. O da kendisiyle tanışan gençlerin yüzlerindeki harika ifade. Gri Gandalf, fantastik dünyada olduğu kadar gerçek hayatta da gençlere daha çok hitap ediyordu. Gandalf, özgür halkların savunmasında daha aktif bir rol üstlenmek için sadece gücünün tamamını kullanmasına izin verilmeyen bir danışman olmanın ötesine geçti. Ancak bunu yaparken kimseyi emirlerine boyun eğdirmedi. Bir yandan iki iktidar ve güç kazanırken diğer yandan Ak Gandalf, Gri Gandalf'ın sahip olduğu benzersiz cazibeyi kaybetti. Tolkien'in yarattığı bu eşsiz karakter, edebi ölümsüzlüğünün yanında sinematik bir miras da oluşturdu. Bilge, güçlü, esprili, şefkatli ama tüm gücüne rağmen hala oldukça insan ve bizden.
Gri ya da ak, hepimizin Gandalf'tan ilham alacağı çok şey var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Orta Dünya'dan daha fazla bilgi ve haber almak için kanalımızı takip edebilirsiniz.
If the garrison at Osgiliath falls, the last defense of this city will be gone.
But we have the White Wizard. That's got to count for something.
Through fire and water, from the lowest dungeon to the highest peak, I fought him the Balrog. You cannot pass! Look to my coming. At first light on the fifth day. At dawn, look to the east. The sun is rising. It's the White Rider! Many that live deserve death. Some that die deserve life. There are other forces at work in this world, Frodo, besides the will of evil. Prepare for battle!